Hayatınızda istediğiniz her şeyi kendinize çeken bir mıknatısa dönüşmek ister miydiniz? İyi haber, bu güce sahipsiniz. Bugün, o mıknatısa dönüşmeniz için atmanız gereken temel adımları bir yolculuk akışında inceleyeceğiz. Zihninizi, eylemlerinizi ve çevrenizi nasıl yeniden programlayacağınızı keşfedeceğiz. Hazırsanız, dönüşümün ilk ve en güçlü adımıyla başlayalım. Birinci adım, hayatınızın tam ve koşulsuz sorumluluğunu elinize alın. Bu özgürleşmenin en büyük adımıdır. Sorumluluk almak, etraftaki her şeyi suçlamayı bırakmak demektir. Patronunuzu, ailenizi, politikacıları, kötü şansınızı suçlamayı bıraktığınız an, kendi kaderinizin kontrolünü ele alırsınız. Evet, bu ilk başta biraz korkutucu olabilir ama inanın, inanılmaz derecede güçlendirici bir duygu. Peki, sorumluluğu aldıktan sonraki adımlar ne? Diğer adımları merak ediyorsanız, açıklamadaki linke tıklayın ve bu dönüştürücü güce sahip videonun tamamını şimdi izleyin. Bu tür içerikleri seviyorsanız, Anda ve Farkında kanalına abone olmayı unutmayın.